Evet, sokağa çıkma kısıtlamasında tuhafiyeler kapalı. Bir nevi küçük esnaf kapalı. Marketler zincirinde ise normal kapalı olan esnaflar yerine satış yapılıyordu. Şimdi birazdan gideceğiz, o çekimi yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Özellikle satış yapılmaması hakkında uyarıda bulunacağız marketler zincirinde. Gıda temizlik hariç satış yapılmaları gerek. Birazdan sizlere çekeceğim. A101, BİM, Carrefour ve Migros. Yani bakın, normal esnaflar kapalıdır ama maalesef Şok gibi mesela birazdan gidip çekeceğim, uyarı yapacağım. BİM, Carrefour'u çekeceğim. Şimdi hemen BİM bir markete geldik. Alışveriş yapılıyor. Şimdi biz burada bir gideceğiz, bakacağız. Alışverişte buna var mı bir nevi. Kanıtlamaya çalışacağız bir nevi. Çanta alınabiliyor demek. Televizyon alınıyor, satış alınıyor burada. Şimdi haber niyetiyle yani bir nevi bunun satılması yasak bu diye. Ablam benim bunun fiyatı ne kadar bu ayakkabının ablam? 30 TL. 35, 30 dedin ablam, 30 olmuyor mu ya? 30. 30 TL. Gene kadar gelmemiş demek ki. Onların fiyatı ne kadar ablam benim?
İnan ki bilmiyorum. Ben de
Kampanya he. Çanta he.
Pahalıysa kasada.
Çorap, erkek çorabı var. Erkek çorabı alayım ablam benim. Erkek çorabı.
Yarım olarak var, başka yok abi.
Hı, tamam ablam. Fiyat 30 mu 35 mi ablam benim?
Abi kasadan bak ben ya.
He. Hı. Ne kadar terlikler? Kampanyadır. Terlik.
12,90. Ablam
İnşallah yarına kadar bitmez. Ne kadar veriyor?
Tamam mı? Tamam abla.
Ne?
Fiyatları ne kadar bunların ablam benim?
22.90'dır sanırım bu.
Hı.
Hayır, 12.90. Burada. Bunun niye barkodları yok?
Hangisini?
Bu terliğin.
12.90'dır. Kodunu söyleyeyim size.
12.90.
Tamam, tamam uygun olsun.
12.90'dır o ya. 162 75 09.
Dur bir dakika Vedat, ben 162.
75 09.
Yani normalde satış yasak bunların normal. Tamam.
Poşet vereyim mi?
Terlikleri aldınız. 12,5 he.
Evet evet, bakın.
Tamam mı? Bakın.
12.90.
12,5, 12,90. Benim fiyatı pahalı olmasın. Tamam mı? Şimdi bu ayakkabı 30 mu 35 mi abim?
30 abla.
Evet.
30 abla.
Abla dedim bize.
Abi.
Dostum şimdi bir şey diyeyim.
30 abi.
Size herhangi bir şey gelmedi. Bir belge hiç gelmedi mi merkezden?
Ne için?
Kapama esnasında ayakkabı, çorap gibi satış yapmamanız lazım. Merkezinize bir görüşün. Gıda temizlik dışında, meyve, sebze meyve dışında satışın şey de yasaktır. Haberiniz olsun. Merkezde görüşün. Sizden ricam. Siz de çalışıyorsunuz. Emekçisiz haberiniz yok. Ayakkabı, çorap gibi, konfeksiyon gibi satışları Diyarbakır'ı biz kontrol edecek yasaktır. Ben merkeze görüşmüyor. Sizden ricam merkeze görüşün. Siz de zor durumda kalmayın.
Onunla ilgili bilgi bize gelmediği için onları
Bilgi gelmeyene kadar
ilgilendiren bir sorun.
Bilgi gelmemiş değil mi? Yani bugün bugün itibaren başlanmış.
Bizi ilgilendiren bir şey.
O yüzden ben de hani haberiniz olsun. Ben de yani normalde çekim yapıyorum. Size alakası zaten yok. O yüzden diyorum. Almıyorum, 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 almıyorum.
Geçmedim.
Yok almıyorum, geçme. Bak bilgi şurada. Burada mesela burada bilgi var. Burada market zincirlerinde siz tek tek mesela tekstil, çanta, ayakkabı, nalbia, hırdavat ürünleri satışı yapılması yasaktır.
He. He.
Normalde hani 29 Nisan arası yasak.
He.
Tabii sizin bilginiz yok.
He.
Emekçisiniz. Sadece sizden ricam merkezinize söyleyin. Siz de zor durumda kalmayın.
Tamam abi.
Sizden ricam. Tamam dostum.
Tamam abi.
Heh. Hadi hatırlayayım. Tamam. Evet. Yani az önce bir markette çok rahatlıkla terlik satıldı. Ayakkabı satılıyor. Fişte gördünüz. Yani yasak bir bilgi yok. Biz birazdan şok marketle Carrefour'a da gideceğiz. Şok markete Carrefour'la.
Bacım bu ayakkabı ne kadar bacım benim? 39 liradır bu. 40 lira. Uzun sanmış he. <laughs> Satılabiliyoruz herhalde. Maalesef. O nedir ablam benim? Ha, anladım. Tekstil, tekstil. Evet, tekstil normalde. Bunlar tür ürünler yasak. Yani gıda, temizlik, hijyen ürünler dışında normalde bunlar yasak. Bunlar bu ürünler yasaktı. Tabii daha herhalde bilgi vermemişler. Senin yüzünü çekmeyelim. Toka. Bunun fiyatı ne kadar bacım?
17 lira.
O neydi? Bu bacım benim. Şimdi bacım şey için diyorum ben. Sizin merkezde herhangi bir bildiri size geldi mi? Bugün itibaren ablam benim ayakkabıdır, konfeksiyondur satışınız yasaktır. Bilginiz olsun. Merkezde bir görüşün.
Bize öyle bilgi gelmedi.
Her bilginiz olsun, bugün itibariyle o ne gün ablam benim. Yani siz tek değil, yani diğer merkezi zincirler gıda temizlik hariç kendiniz de bir merkezden sorun. Ayakkabı satışı falan şey yasak olsun, haberiniz olsun.
Yasak olsa bize gönderirler zaten.
Tamam ablam.
Yasak olsa bir hafta öncesinden bizde
Tamam ablam ben.
Ne kadar?
Kolay gelsin ablam. Şimdi tabii.